İşte bana.
E, alkollerin orijinal olup olmadığını, bandrollerin orijinal olup olmadığını bu bandrol okuma cihazıyla tespitini yapıyoruz. Alkolün bandrolünün olduğu kısma baş kısmını geçiriyoruz. Geçirdiğimiz zaman bandrol kısmını tarıyor zaten. Eğer orijinalse onay veriyor, orijinal değilse orijinal olmadığını tespitini bu cihazla sağlıyoruz.
İş yeri açma ve çalışma ruhsatınızı gerek vatandaşların, gerek müşterilerin, gerekse yetkililerin, herkesin görebileceği bir yere asılı durması gerekiyor, tamam mı? Bunu ihmal etmeyin. En kısa zamanda da yapın bunu.
yedi yüz yetmiş bir sıfır otuz üç altmış altı kırk dokuz.
Öncelikle <clears throat> Maltepe ilçemiz genelinde bulunan e, iş yerlerimiz, restoran ve e, tekellere yönelik sahte alkol ve aynı şekilde e, e, kaçak sigara e, dolayısıyla denetimlerimiz mevcuttur. E, bu zaman zaman bu denetimlerimizi ilçemiz dahilinde yapmaktayız. Bu da onlara bir örnektir. E, bu denetimler sırasında emniyet personeli, aynı şekilde belediyeden zabıta ve e, tarım müdürlüğünden uzman personellerce yapılmaktadır. E, buradan sonra tekelleri de kontrol edeceğiz. Şimdi buradan direkt oraya geçiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Önce yavrusunu aldım.